Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kamera karşısında olmayı gerçekten çok özlemişim. Bu video çektiğim ilk videolardan biri dönüşümde. Şimdi bugün de bu kadar hevesli ve heyecanlı olduğum bir konu da aynı zamanda sizlerin önüne getirmeye çalışacağım. Bu konu aslında benim çok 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 yakından takip ettiğim, özellikle bu son zamanlardaki maymunlarla <laughs> falan filan meşhur olan NFT konusuyla dünyada bir hayli çığır açmış ve çok çok daha açacak olan yapay zeka konularının birleşimini içeren bir video olacak. Aynı zamanda bunu sağlayan marka da bu videomuzun sponsoru Smaugs NFT. Şimdi diyelim ki öncelikle NFT nedir? Ben NFT ile ilgili çok detaylı bir videoyu zaten hazırladım. Bununla ilgili yukarı bakabilirsiniz. Ama çok kısa bir şekilde özetlemek gerekirse bir sanat eserinin, bir dijital ürünün dünyadaki varlığının kısıtlanmasını ve orijinal olarak sadece bir tane olduğunu kanıtlayan blockchain teknolojisi üzerinde bulunan ve bunları organize eden bir teknoloji. Şimdi bu anlattığım çok basit bir anlatım. <laughs> Dolayısıyla anlamadıysanız dediğim gibi yukarıyı mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi yapay zekanın buradaki payı ne olabilir? NFT'ler biliyorsunuz ki alınır ve satılır. Bunu da genelde biz manuel olarak çeşitli web sitelerinde organize ederiz. Ama yapay zeka bu işin içine dahil edildiğinde kendi kendine bunu yapabilen, süreçleri kısaltan ve en verimli haliyle çalışan gibi bir anlam ortaya çıkarabilir. İşte bu ikisinin birleşimini sağlayan, sadece ve sadece bir NFT platformu da olmayan, dünyanın ilk ve tek yapay zeka destekli NFT platformu Smaugs Nft hakkında bilgilendirmelere başlıyorum. Bu arada bunları yapan da Türkler, dolayısıyla bu durumdan dolayı da gerçekten büyük bir kıvanç duygusu içerisindeyim. Şimdi bir mantık çerçevesinde burada ilerlemek gerekirse biz burası bir market alanı dedik. Dolayısıyla alıcılar ve satıcılar mevcut. Şimdi biz diyoruz ki buradaki ana ürün NFT. O zaman NFT'nin bir alıcısı ve satıcısı var. Diyelim ki bir NFT satıcısı üzerinden bir üretici olduğunu düşünelim. Buna nasıl bakmak gerekir? Bir içerik üreticisi için ve NFT üreticisi için en önemli şey, ürettiğim içeriği ben burada nasıl kolay satabilirim ya da bunun zorluğu nedir? İşte yapay zeka sayesinde bu süreç gerçekten bir hayli kolaylaşıyor ve Smaugs NFT'nin en güzel özelliklerinden biri de aslında bu. İçerik üretmenin burada kolaylığı, bunu satışa çıkarmanın kolaylığı. Yani kendi NFT'mizi oluşturmak ve pazar yeri linkini oluşturarak satışlara başlamak gerçekten burada çok kolay. Ayrıca kendi NFT tokenlerimizi de burada üretmek mümkün olacak. Bunları istersek hediye edebiliriz, istersek satabiliriz. Bunun karşısında da Smaugs token tabii ki bize verilecek. Yani elimiz boş çıkmayacağız. Şimdi marketin diğer tarafına bakalım. Alıcı. Alıcı için buradaki fark ne? Binance Smart Chain Network altında çalıştığı için bu proje bir hayli uygun fiyatlı diğerlerine kıyasla ama baya baya uygun fiyatlı. Şimdi örneklerinden bahsedeceğim onun. Bu da ciddi bir alım kolaylığı sağlıyor her şeyden önce. Tabi çok daha hızlı ve çok daha ucuz da bir NFT üretmek mümkün oluyor günün sonunda.
Benim en çok beğendiğim ve takdir ettiğim özelliklerinden biri de şu: NFT sistemini, NFT platformunu adil bir yer haline çevirebiliyor. Çünkü normalde gerçekten bir NFT üretmek ve paylaşmak çok maliyetli bir iş. İçin dijital içerik boyutunu geçiyorum bile. Ama bu sistemle bu çok daha kolay ve ucuz oluyor. Smaugs NFT burada tek bir projeye ya da tek bir tokene, tek bir platforma bağlı kalmadan NFT'lerimizi, tokenlerimizi, projelerimizi üretmemizi sağlıyor aslında. Yine satın alma süreçlerini çok kolaylaştıran bir durum var. Kripto cüzdanlarımızı bağlayarak satın alımları direkt olarak gerçekleştirebiliyoruz. Az önce bahsettiğim ve detayını vermek istediğim konu şu. Aslında NFT'ler Ethereum'un altında akıllı kontratlarla birlikte çalışıyorlar. Ama bu sistemin maliyeti de 3 dolarla 50 dolar arasında NFT üretmek için. Ama Smaugs NFT'de ne oluyor? Bu 3 dolarla 10 dolar arasında verdiğimiz fiyat 10 centle 50 sente kadar düşebiliyor. Ve bu ciddi bir fark yaratıyor sektörde. Aslında bu kadar kapsamlı, bu kadar detaylı ki daha anlatacağım bir projeyi benim böyle 2-3 dakikada, 4 dakikada, 5 dakikada neyse anlatmam pek de mümkün değil. Ama elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Fakat bu süreçlerde sizin kendi kararınızı vermeniz, kendi araştırmanızı yapmanız ve bu işe daha çok hakim olmanız en önemli konulardan bir tanesi. Bunu unutmayalım. Bu yüzden ben size web sitesinde neler bulabileceğinizi de anlatmak istiyorum kabaca. Web sitesine girdiğiniz zaman PancakeSwap'ları bulabilirsiniz. Stake'leri bulabilirsiniz. White Paper'ın hem Türkçesini hem İngilizcesini bulabilirsiniz ki bunu mutlaka ve mutlaka okumayı unutmayın. Bütün projeler için geçerlidir bu. Böylelikle video içerisinde bahsettiğim ve bahsedeceğim bütün konular hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu arada hem Telegram gruplarını düzenli takip ederek hem de CoinMarketCap sitesine bakarak bu coin'in güncel fiyatıyla ve değerlemeleriyle ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Şimdi bir nokta daha var bahsetmek istediğim. 2-3 ay gibi bir sürenin ardından inanılmaz noktalara gelindi burada. Bütün bu süreçlerde bu adımları atmak, bu organizasyonları yapmak, bu kadar büyümek. Şimdi bakıyoruz, Telegram grubunda 30 binin üzerinde insan var uluslararası komünitede. Türkiye için ayrı bir grup var. Çok sayıda insan var. Twitter'da reputasyon çok iyi, orada çok iyi, burada çok iyi. Proje çok iyi gidiyor. İnsanlar meraklı ve beklenti içinde. Hacimler gitgide artıyor. Tabii ki bu tarz geri dönütlerin ardından Smaugs NFT'de sadece bir NFT platformu olmaktan çıktı. Artık Smaugs NFT bir oyun olarak da karşımıza gelecek. Böyle şey tarzı, Clash Royale tarzında bir oyun gibi. Onun dışında bir e-sports takımı kuruyor. Yani yatırımlarını ve altyapılarını burada da devam ettiriyor. Daha da önemlisi bu tarz projelerin güvenilirliğinin ve potansiyelinin en büyük anahtarlarından bir tanesi de içinde yer aldığı borsalardır. Dünyanın en büyük 10 borsasından biri olan Gate.io borsasında da yer almayı başardı. Daha da önemlisi dünyanın en büyük 5 borsasından bir tanesiyle de şu anda marka olarak görüşme halindeler. Burada da listelenmesi an meselesi. Bununla birlikte daha bitmedi. Bu son ve bence en güzellerinden bir tanesi yine.
Kripto para sektörüne ait olacak projelerin ve ön satışların yapılabileceği bir IFO platformu da kuruluyor burada. Bu da yine hem reputasyonun hem güvenilirliğin hem de kaynağın çok ciddi artacağı bir nokta. Yani kısacası durum böyle. Bu tarz bir projenin parçası olmak beni gerçekten çok mutlu etti. Bunu araştırma sürecinde ben çok keyif aldım. Sizlere nasıl aktaracağımı düşünürken çok keyif aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz konuların en önemli noktası kendi araştırmanızı doğru bir şekilde yapabilmektir. Dolayısıyla hazırladığım videonun da sizlere bu konuda yol gösterebilmesini ve sadece yol gösterebilmesini umuyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Smaugs NFT ile ilgili kullanabileceğiniz ve araştırabileceğiniz bütün linkleri de aşağıya bırakıyorum. Onlara da bakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.